Herkese selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda abi bugün efsane bir kepek soyma videosu izleyeceğiz ama bu sefer gerçekten çok farklı. Videoya geçmeden önce hemen like butonuna tıklayıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hemen videoya geçelim. Abi bugünkü gerçekten çok yani iç açıcı bir görüntü değil. Abi bak şuna, Allah aşkına bak ya. Kulağının arkası mı desen, kulağının önü mü desen, yani sağ sol taraf oluyor herhalde. Aynen, sol taraf tamamen bembeyaz olmuş. Yani bu insan nasıl böyle bekleyebiliyor? Gerçekten hayret edici. Bu arada bu videoları ablalarımız daha çok izlemeye başlamış. Abi cidden böyle şeyler ilginizi çekiyorsa yorum bırakın. Yani böyle bir şey neden ilginizi çekiyor bu arada onu da belirtirseniz çok sevinirim. Merak ediyorum yani. Baksana abi, bembeyaz lan. Önceki videolarda yine aynısını söylüyorum. Genelde yeşil ya da sarı oluyordu. Bu sefer bembeyaz ya, bembeyaz. Abi aşağılara gel lütfen. Oralar bizim ilgimizi çekmiyor. Abi bak bak. Havalar bu arada ısınmaya başladı. Şu an öyle bir kepek sorunumuz falan da yok ama yani böyle görüntüler görünce pek fazla yani bir iç açıcı görüntü olmuyor. Çok ilginç ya. Bu arada kalite, videonun kalitesi çok garip. Ya garip dedi derken yani kötü abi. Önceki videolarda daha iyiydi ya. Ulan adamın kafasına kar yağsa bu kadar beyaz olacağını zannetmiyorum ya. Cidden söylüyorum bak. Sanırım anladığım kadarıyla şu an temizleyen kişi bir ablamız. Bu işi gerçekten ciddi ciddi yapan varsa, yani bu kepek hastalığı, kepek hastalığı de değil aslında, sebatit dermait ya da egzama olarak geçiyor. Yani bu işi ciddi ciddi yapan varsa abi iyi paralar kazanma kazanmaları lazım yani. Çünkü ben ben olsam yani onların yerinde bunu asla bir az paraya yapmazdım abi, kesinlikle.
Bak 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 bak. Abi e- enseyi görüyor musunuz bak. Sağ tarafta belirliyor zaten yani ne kadar çok fazla oldu. Çünkü bu kesinlikle gerçek video böyle. Bazılarında o şey sürüp ee, ismi neydi bir saniye hatırlamaya çalışıyorum şu an. Heh, önceki videoda da hatır- unuttuydum. Abi jöle sürüp öncekisinde bir de saçı çekiyordu jöle olduğu için. Bunda rahat rahat çıkıyormuş gibi görüyorum şu anlık yani. Biraz daha izleyelim bakalım. Uf, kocaman aldı be. Çok süperdi. Bak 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 bak. Oo, çok iyi çok iyi. Böyle devam. Bu arada videoların kapak fotoğrafına rahatlatıcı video yazıyorum. Tabii bu insandan insana değişiyor. Geçen bir videomda yorumlara bir arkadaşımız midem bulandı falan filan yazmış ama bazılarına gerçekten rahatlatma etkisi olduğunu yani biliyorum çünkü arkadaşlarımdan filan söyleyenler var bunu. Oraya toplu al lütfen bak. Öyle küçük küçük olmaz. Evet, evet. Ya biraz da aşağı girmen lazım bak. Bu işi benim yapmam lazım abi. Hiç işin ehlini bilmiyorlar. Abi videonun başında tarak simsiyahtı. Şu an bembeyaz olmuş lan neredeyse. Acaba bu hastalık genetik mi ya? Ya da sonradan filan mı çıkıyor? Neye göre, göre çıkıyor yani? Yediğiniz bir şey alerji filan mı yapıyor? Çok merak ediyorum ve bir sonraki videoya büyük ihtimalle araştırıp girmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten merak ettim şu an. Her zaman olduğu gibi tekrardan yani söylüyorum. Videoyu sizinle beraber izliyorum abi. Önceden izleyip yani tepkilerim falan ezberlemiyorum. Öyle bir şey yok. Anlık her şey. Doğaçlama gelişiyor. Abi bak bak. Oraya gir. Evet. Oho. Efsane abi efsane. Aa, çekiyor gibi sanki. Bak şu an kuşkulandım ya. Niye çekti orada? Acaba deride oluştuğu için mi? Oha. Elle bile toplarsın ya. Böyle normal bizde çıkan kepek yani cımbızla falan anca zor alırsın da abi bunu teker teker elle toplayabilirsin ya. Çok büyük gerçekten. Yine mükemmel bir şarkımız bize eşlik ediyor videoda.
Abi bak. Abi oralarla uğraşma lütfen, oralarla uğraşma abi. Aşağı in ya lütfen, bak biz aşağıyla ilgileniyoruz şu an. Ve senin yoğunlaşman gereken yer aşağısı. Lütfen aşağı in. Oo. Abi bunu var ya bak. Türkiye'de açacaksın bir tane şube. Ekranları çekecek, çekeceksin içeri. Her ekranda böyle bu türden videoların olduğu şeyleri açacaksın, videoları. Yemin ediyorum hayvan gibi işler. Bir de oraya masa filan çekeceksin. Abi alın size girişimcilik tavsiyesi. Oha. Bak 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 bak. Evet. Bak gösteriyor bir de, biliyor yani. O da işini biliyor az çok. Şu an dediğimiz olaya geldik. Oğlum deride bile çıkmış lan. Sadece saçta olan bir şey de değil yani şu an. Fark ettiğim kadarıyla. Oğlum ensesi felaket. Abi enseyi göster bize lütfen bak. Şu an ense daha çok ilgimi çekmeye başladı. Oo, oha. Ulan kocaman ya. Ya bu derilerin bence geri dönüştürülmesi gibi bir olanağı yok mu acaba? Bence illaki bir yolu vardır. İşe yarar bir şey olarak kullanılabilir bence. Geri dönüşüm amaçlı. Çünkü çok fazla abi, böyle bir tutam falan olsa tamam diyeceğim de adamın tüm kafasında var yani. Abi önceki videoda yine aynı yaptığı şeyi yaptı ya. Yan tarafı alıyor, enseyi bırakıyor. Ulan biz enseyi de görmek istiyoruz. Lütfen enseyi göster. Abi artık sanırım diğer videoya kaldı. Bak bak bak. Temizlendi lan bayağı. Yine idare eder bence. Şu anki hali bile yani eskisi kadar olmasa da yine bakılabilir. Oğlum adamın kaşında da varmış lan bu arada. Yeni fark ettim. Yavaştan videomuzun sonuna da geliyoruz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videonun burasına kadar izlediyseniz gerçekten yani helal olsun diyorum size. Videonun devamının gelmesi için lütfen kanalıma abone olup videoma da like bırakırsanız gerçekten beni motive etmiş olursunuz. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.